Merhaba arkadaşlar. Bugün Tunus tığ işi lifin başlangıcını göstereceğim. Şu şekilde lifimiz iki kattan oluşuyor. Yapımına başlıyorum. Önce 11 tane şöyle ipimizi sabitleyip 11 tane zincir çekiyoruz. 10 ve 11. Hafif biraz gevşek olursa daha güzel olur arkadaşlar. Çektiğimiz zincirlerden 11 tane ilmek çıkartacağız. Bu sabit bir tane oluyor. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11 arkadaşlar. Çektiğimiz ilmekleri şu şekilde göstereyim. Çıkartıyoruz tek tek. İlkinden şöyle bir tane alıyoruz. Hepsini böyle tek tek bir gidiyoruz. Şu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, ilk sıramız oldu. Bu şekilde ilmek elde edeceğiz. 11 sıra. Bu şekilde 10 kat olana kadar öreceğiz. 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11 arkadaşlar. Şu şekilde ikisinin içinden batırıp şöyle tamamlıyorum. İlkini aldım.
Hepsinden içinden geçiyorum. Pardon arkadaşlar. Şu şekilde geçiyorum. Evet arkadaşlar, şu an ilkini de sayıyoruz. İlk sırayı da 1, 2, 3. sıramız olmuştur. Bu şekilde 10 sıra olana kadar işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, 4 sıra elde ettik. 10 sıra olana kadar işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, 10 sıra işleyip geldim. Sayalım hep beraber. İlk yaptığım zincir sırasında sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 sıra yaptıktan sonra çoğaltmalarımıza başlayabiliriz. Şöyle göstereyim. Her zaman şu 4 sıramız sabit kalacak. 4 sıradan sonra çoğaltma yapacağız. Bu her zaman burada sabit kalıyor. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmek aldıktan sonra şurada çoğaltmamızı yapıyoruz. Bir tane ilmek alttan alıp devam ediyorum. İlmeklerimi yapmaya devam ediyorum. Şurada da 4 sıra kala, 4 ilmek kala 1, 2, 3, 4. Buraya çoğaltmamı yapıyorum. Evet arkadaşlar, her iki tarafta da çoğaltmamızı yaptık. Devam ediyoruz. Şu ikisine batırıp tamamlıyoruz.
Evet. Tekrar 4 tane her zaman sabit. Tekrar şuradan çoğaltmamızı yapıyoruz. İlmeklerimize devam ediyoruz. Tunus işi lifimiz. Burada da 4 tane kala tekrar çoğaltmamı yapıyorum. Umarım yardımcı olabiliyorumdur arkadaşlar. İpim takıldı. Evet, çoğaltmalarımızı yaptık. Göstereyim şöyle net bir şekilde. 1, 2. 2 çoğaltma yaptık arkadaşlar. Burayı bu şekilde 13 tane olana kadar çoğaltma yapacağız. Şu şekilde sayacağız. 1, 2, 13 olana kadar devam edeceğiz.
Devam ediyorum. 13 sıra olana kadar çoğaltma yapacağız. Evet arkadaşlar, çoğaltmama devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane çoğaltma yaptık. 13 tane sıra olana kadar çoğaltmamıza devam edeceğiz. Devam ediyorum arkadaşlar. Çoğaltmalarımı yapmaya. 13 sıra olana kadar çoğaltma yapacağız. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Lifin devamını, kesme işlemini part 2'de göstereceğim.
Evet arkadaşlar, şu şekilde 13 sıra sayalım beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra oldu. 13 olana kadar arttırmalarımıza devam edeceğiz.